Arap Çölü. Affetmez güzelliğe sahip bir yer. Bu çöl, hem büyüleyici hem de korkutucu. Göz alabildiğine uzanan kum denizleri, insanı hem hayran bırakır hem de ürkütür. Uçsuz bucaksız kum tepeleri, rüzgarın görünmez eliyle şekillenerek ufka doğru uzanır. Her bir kum tanesi, zamanın ve doğanın gücünü yansıtır. Güneş, alev alev yanan bir cehennem gibi, toprağı kavurur. Bu yakıcı sıcaklık, yaşamı zorlaştırır ve doğanın acımasız yüzünü gösterir. Gölgeler titreşir ve dans eder. Seraplar gözlerimizi yanıltır ve gerçek ile hayal arasındaki ince çizgiyi gösterir. Burası, zamanın kumları altına gömülü sırlarla dolu bir yer. Her bir kalıntı, geçmişin hikayelerini fısıldar. Yüzyıllardır göçebeler bu ıssız topraklarda dolaşmışlar. Onların yaşam tarzı, doğayla uyum içinde olmanın bir örneğidir. Kayıp şehirlerin ve unutulmuş imparatorlukların hikayelerini anlatırlar. Bu hikayeler, insanlığın yükseliş ve düşüş döngüsünü gözler önüne serer. Ad kavmi olarak bilinen bir halkın fısıltıları. Bu fısıltılar, tarihin derinliklerinden gelen uyarılar gibidir. Göklerin iradesine meydan okumaya cesaret eden bir medeniyet. Onların cesareti, aynı zamanda trajik sonlarını da getirmiştir. Onların hikayesi, ibretlik bir hikaye. Bu hikaye, insanın doğaya karşı mücadelesinin bir yansımasıdır. En güçlü imparatorlukların bile çökebileceğinin bir hatırlatıcısı. Hiçbir şeyin sonsuza kadar sürmeyeceğini gösterir. Gururun, çöl rüzgarı gibi en güçlü temelleri bile aşındırabileceğinin bir hatırlatıcısı. Doğa her zaman galip gelir. Ad kavminin kökenleri gizemle örtülüdür. Bazıları onların Nuh'un soyundan geldiğine, soylarının insanlığın şafağına kadar uzandığına inanır. Diğerleri, çölün kendisinden çıkan, onun sert kucağıyla şekillenen bir halktan bahseder. Bildiğimiz şey, Ad kavminin Güney Arabistan Yarımadası'nda bir imparatorluk kurduğudur. Ahkaf olarak bilinen toprakları, ıssız bir kum ve çakıl alanıydı. Ancak, bu affetmez ortamda bile geliştiler. Ad kavmi, yetenekli inşaatçılar ve mühendislerdi. Yüksek yapılar inşa ettiler ve ekinlerini sulamak için ustaca yöntemler geliştirdiler. Egzotik mallarla dolu kervanları, eski ticaret yollarını aşarak şehirlerine zenginlik ve refah getirdi. Tüm şehirleri arasında hiçbiri, İrem'in ihtişamına rakip olamazdı. Sütunlar şehri olarak bilinen İrem, Ad kavminin zenginliğinin ve mimari hünerinin bir kanıtıydı. Yüzeyleri karmaşık oymalarla süslenmiş kuleler gökyüzüne yükseliyordu. Şehrin surları içinde yemyeşil ve gürül gürül akan çeşmelerin suları, çöl sıcağından hoş bir mola yeriydi. İrem, ıssız bir toprakların kalbinde parıldayan bir mücevher, lüks ve şatafat dolu bir vahaydı. İrem'in yöneticileri, ihtişamları ve görkemleriyle tanınıyordu.
Kendilerini ince ipekler ve mücevherlerle süslüyorlardı. Sarayları zenginliklerle doluydu. İrem'in seçkinleri için yaşam hiç bitmeyen bir şölendi. Ad kavminin başarısı, su yönetimindeki ustalıklarına bağlıydı. Ekinlerini sulamak ve şehirlerine su sağlamak için yeraltı akiferlerinden yararlanarak ayrıntılı kuyu ve kanal sistemleri inşa ettiler. Bu mühendislik başarıları, suyun kıt olduğu bir topraklarda gelişmelerini sağladı. Kurak ovaları verimli tarlalara dönüştürdüler. Yaratıcılıkları, en zorlu ortamların bile üstesinden gelme yeteneklerinin bir kanıtıydı. Çöl hakkındaki bilgileri eşsizdi. Yıldızlara bakarak yönlerini bulabiliyor, mevsimlerin değişimini tahmin edebiliyor ve kum denizinde gizli vahalar bulabiliyorlardı. Ad kavmi için çöl, çorak bir arazi değil, yaşam ve geçim kaynağıydı. Zenginlikleri ve nüfuzları arttıkça, Ad kavminin kibri de arttı. Refahlarının ilahi bir lütuf olduğuna inanmaya başladılar. Kaderin değişken doğasını bilen atalarının derslerini unuttular. İrem'in yöneticileri kendi güçlerine kapıldılar. Şişkin saraylar inşa ettiler ve akla gelebilecek her türlü zevke daldılar. Fakirler unutuldu, yardım talepleri zengin seçkinler tarafından görmezden gelindi. Putperestlik yaygınlaştı. Ad kavmi, tek gerçek tanrıya sırt çevirerek, tahtadan ve taştan yapılmış sahte putlara tapmayı seçti. Zenginliklerinin ve güçlerinin onları yenilmez kıldığına inandılar. Ufukta kopmakta olan fırtınaya kör oldular. Hazreti Hud, bu aşırılık ve çöküş dünyasına gönderildi. Allah'ın mesajını iletmekle görevlendirilen Hazreti Hud, Ad kavmini günahlarından tövbe etmeye ve doğruluk yoluna dönmeye çağırdı. Hazreti Hud, onlara zenginliklerinin ve refahlarının kendi başarıları değil, Allah'ın hediyeleri olduğunu hatırlattı. Kibirlerinin ve putperestliklerinin çöküşlerine yol açacağı konusunda onları uyardı. Çevrelerindeki acıya gözlerini açmaları için onlara yalvardı. Ancak gururlarıyla kör olan Ad kavmi dinlemeyi reddetti. Hazreti Hud'la alay ettiler, ona deli ve şarlatan dediler. Şanslarının sonsuza dek süreceğine inanarak putlarına ve savurgan yaşam tarzlarına tutundular. Ad kavmi uyarılmıştı. Ama işaretleri görmezden gelmeyi seçtiler. Şimdi kibirleri Allah'ın gazabının tüm gücüyle karşılaşacaktı. Bir zamanlar parlak mavi olan gökyüzü, hastalıklı bir sarıya döndü. Bir zamanlar tepelerinde sırları fısıldayan rüzgar, şimdi bir cadı gibi uluyordu. Sanki uzun bir uykudan uyanıyormuş gibi, yerin kendisi titremeye başladı. Yedi gün yedi gece fırtına şiddetlendi. Güneş, bir toz perdesinin arkasında kayboldu ve toprakları karanlığa gömdü. Ürünler soldu ve öldü. Kuyular kurudu. Hava, kum ve umutsuzlukla doldu.
Fırtına nihayet dindiğinde, bir zamanlar gururlu İrem şehri artık yoktu. Kumlar, bir zamanlar hayat dolu olan bu şehri tamamen yutmuştu. Bir zamanlar Ad kavminin gücünün sembolü olan kuleleri, molozlara dönüştü. Bu kuleler, gökyüzüne meydan okuyan yapılar olarak inşa edilmişti. Ancak şimdi sadece birer enkazdan ibaretler. Bir zamanlar yemyeşil olan bahçeleri, kum dağlarının altına gömüldü. Bu bahçeler, Ad kavminin refahının ve zenginliğinin birer göstergesiydi. Kibirleri cezalandırılan Ad kavmi, yeryüzünden silindi. Onların hikayesi, gururun ve aşırılığın nasıl bir yıkıma yol açabileceğinin bir örneğidir. Kaderleri, ne kadar güçlü olursa olsun, tüm medeniyetlerin nihayetinde geçici olduğunun acı bir hatırlatıcısıdır. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez ve bu kalıntılar bize bunu hatırlatır. Çift taraflı bir kılıç gibi olan gururun hem büyüklüğe hem de yıkıma yol açabileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Bu kılıçlar, bir zamanlar savaşlarda kullanılan güçlü silahlardı. Ancak şimdi sadece birer hatıra olarak kalmışlardır. Ad kavminin hikayesi sadece eski bir efsaneden daha fazlasıdır. Bu hikaye, insanlığın tarih boyunca karşılaştığı zorlukları ve dersleri anlatır. Kibrin tehlikeleri ve tevazunun önemi hakkında zamansız bir meseldir. Bu mesel, her nesil için geçerli olan evrensel bir gerçeği dile getirir. Bugün de yankılanmaya devam eden bir hikaye, bizi kendi refahımızı akıllıca kullanmaya ve gerçek zenginliğin maddi mülklerde değil, Allah'la ve birbirimizle olan ilişkimizde olduğunu hatırlamaya çağırıyor. Bu hikaye, geçmişten günümüze uzanan bir köprü gibidir. Bize her zaman hatırlamamız gereken değerleri öğretir. Bugün, çöl rüzgarları hala Arabistan'ın kumları üzerinde esiyor. Bu rüzgarlar, yüzyıllar boyunca süregelen hikayeleri ve sırları taşır. Her bir kum tanesi, geçmişin yankılarını içinde barındırır. Yüzyıllar boyunca yankılanan sesleriyle Ad kavminin hikayelerini fısıldıyorlar. Bu hikayeler, zamanın ötesine geçerek günümüze kadar ulaşmıştır. Bazıları hikayelerini bir efsane, nesiller boyunca aktarılan bir efsane olarak reddediyor. Ancak, bu hikayelerin ardında yatan gerçekleri göz ardı etmek zor. Ancak diğerleri, kum tepelerinin derinliklerine gömülü İrem kalıntılarının, Ad kavminin kaderinin gerçeğinin bir kanıtı olduğuna inanıyor. Bu kalıntılar, geçmişin izlerini ve medeniyetin yükselişini ve düşüşünü gözler önüne seriyor. En gelişmiş medeniyetlerin bile doğa güçlerine veya kendi eylemlerinin sonuçlarına karşı bağışık olmadığının bir hatırlatıcısı.
Doğa her zaman galip gelir ve insanın kibirini yerle bir eder. Ad kavminin hikayesi bir uyarı görevi görüyor. Bu hikaye, insanlığın hatalarından ders alması gerektiğini vurguluyor. Hepimizin seçimlerimizden sorumlu olduğumuzun bir hatırlatıcısı. Her bir karar, geleceğimizi şekillendirir ve bizi biz yapar. Gerçek ilerlemenin zenginlik ve güç peşinde koşmakta değil, adalet, merhamet ve tevazu peşinde koşmakta olduğunun bir hatırlatıcısı. Bu değerler insanlığın gerçek mirasıdır ve bizi daha iyi bir geleceğe taşır.